Herkese selam gençler. Ben buzkurtlol. Bugün sizlerle e, Urf oynuyoruz yine. Urf'ta Jujutsu Kaisen fanlarının çok seveceği Kayn üzerinden gerçekleşen, hop dur şu anda gösteremem. Şurada göstereyim hemen. Kayn üzerinden gerçekleşen Sukuna, yani Jujutsu Kaisen'deki Sukuna Kayn oynuyoruz. İsmi geldi aklıma sonunda. Güzel, birini aldım. Şuradan da bir tane güzel. Birazcık şey kastık. Böyle kasa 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 erken kasılırsam çok iyi arkadaşlar. Ortalarına atlıyorum bilerekten. Girin. Girin. Erken kasılmam lazım çünkü. Erken kasılmam lazım. Ne kadar çok vurursam o kadar iyi benim için. Sadece orada e, Nunu gelmeseydi, biraz daha fazla yaşayabilseydim hiç sıkıntı yoktu. Ama yaşayamadık. Yapacak bir şey yok. Unlucky diyoruz. Kanka sana skill bekleteceğim ben. Sana skill bekleteceğim. Çünkü kill lazım. İki kere öldük. İki kere de kill lazım yani. Haksız mıyım beyler? Şimdi bakın bir, iki, üç, üç, dört kişi tek yiyebilir benden karşıdan. Şuradan base'e başlıyoruz hemen. Bir tane aldık. Devam ke base ke. Hop, burası birazcık riskli. Çünkü karşımızda Shen var. Ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bunlar iki level olan ol, oldu. Olamaz sandım, oldular. Yapacak bir şey yok. Bu arada kısa bir aranın ardından sizlerle beraberiz tekrardan. Onu söyleyeyim yani. Kısa bir ara dediğim de böyle bir hafta falan yani, çok değil. Ufak tefek işler vardı. Böyle atayım Ignite'ımı ben. Kanka dur lan. Şuna vurayım bari de. Yük almış olayım. Kill'ı da aldık hem. Hemen şuradan şunu alalım. Ee, ilk item kararımı, ikinci item kafama göre. Ne almak istersem onu alırım yani. Onlara hiç alakadar etmez. Sen çok vuruyor ama normal yani. Level'da kaçtayız? Kaçtayız. dokuz yüz yirmi altı canımız var. Haksız mıyım? Şu anda dibimize girse bir fightlasak Shen'le ne güzel olur aslında da. Adam üsteliği bizde ya, o yüzden girmez. Şuradan bir tane W, oba kule de vuruyor. Aa, teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Şuna bir tane W atsam güzel, kesti o onu. Kral seni ben kesebilir miyim? Girecek misin? Kime gireceksen eğer oynarız, sıkıntı etmem. Gel bir W atayım ben sana. Gel ya gel. Çık. Kaç. Aha öldük. Aa yaşadım lan. Hadi hadi.
Yo, öldüm beyler. O kadar üfledim ama nafile. Neyse. Buradan hemen. Bu arada Darkin Tırpan çok az kaldı. Yani herkese tek atacağım hemen hemen. Gölge olacağım. Gölge hali, Megumi hali çok denedim çünkü çekmeyi. Mesela şeyde de denedim ama trolleyip durdukları için adamlar çekemedim. Hop, teşekkür ederim kanka. Şöyle keselim şunu. Şu bir. Sen gel kanka bir de. Hadi yetişemedik. Anla ki. Bazen olur, olur böyle vakalar. Türk polisi affetmez, yakalar deriz. Yakaladığında da affetmez gerçekten. Şöyle vursam. Güzel bozduk. Bir Q attım. Güzel. Onu da aldım. Darkin Tırpan bu sefer de gelişecek arkadaşlar. Şunu sattım hemen. Ben doğana kadar bu kararıma gelecektir. Darkin Tırp-, Tırpan geldiğinde dördüncü dakikada, hadi beş diyelim biz ona. beşinci dakikada dönüşmüş olacağız. Bu arada gelmedi, nasıl yapacağız? Şunu satalım. Şunu alıp gidelim. A D A D'dir çünkü. Adam niye jungle dönüyor? Belli. Ha, çarp girmiş o yüzden. Şöyle vursam bir tane. Güzel. Hop kanka dur bir. Gel gel. Hop kaçarın yok. Yakaladım. Vallahi ultiye yakaladım, hiç affetmem beyler. Şuradan birazcık da kuleye vuracağım. Ki şey alalım. Plate alalım. Plate alalım ki hop buraya geliyor. Şuradan kaçacağım hemen. Şuradan kaçacağım. Yakalayamaz, ya, yakalar mı? Yakalayamaz, yakalayamaz. Hadi buradan geçti. E ile geçeceğim buradan. Ki hem can kazanayım. Yakalayamazsınız beyler, zorlamayın. Şurada base'i koyalım hızlıca. Kararma. Ee, sonrasında neydi o? Şöyle göstereyim. Yoğu mu? Kararma. Yoğu mu? Ondan sonra ananı satayım, dönüşmeyi unuttum beyler. Hemen base atıp dönüşmem gerekiyor. Dönüşmeyi unuttum. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Yani dönüşmeden yapamayız burada. Şimdi bakın hasara görün ama. Dönüştüm. Bu arada Megumi hali W attığımızda Mahoraga geliyor. <laughs> Bence çok eğlenceli oluyor. Şöyle göstereyim bakın. Şuraya atladım. Selamun aleyküm adı neydi? Başımıza geldiği ne işler gençler, ortama alıştı. Kanka zınk. Öldün ya. Öldün, çık. Böyle can yenileye yenileye gidelim. Çok vururuz. Şu anda acayip vururuz. Bakın bota gidiyorum şu anda. Önüme çıkana tek atarım şu anda. Hazır. Ne bu? Kararmam da var.
Ulti açamadım ama olsun. Şuradan da çıkarım. Double'ımı. Aa, double benim değilmiş. Neyse, sıkıntı yok. Base atalım. bin dört yüz elli bin dört yüz otuz üç. Tamam, sıkıntı yok. Base atıp yoğumu alıp hemencecik dolaşmaya başlayacağız arkadaşlar. Yoğumu buradan tahsiller yapacağım. Ezber build kesinlikle gitmiyoruz. Tapa geç-, geçtim. Yoğumu tahsiller seril de yapacağım bu arada. Şu mid'e bir bakalım kim var kim yok. Aha gördüm. Avımı gördüm beyler. Avını gözüne kestirmiş. Ee, ne, ne gibi? Neydi onun adı? Kanka benim, benden kaçarın yok ya senin. Ya oğlum ben, bana ölmedin gerçekten, adama öldün değil mi? Al. Nereye gitti lan o? Aa, arkaya mı döndü manyak? Vallahi ruh hastası bu. Bana öldü. He, kaçarın yok ki, benden kaçamaz. Bota gidelim hızlıca. Benden kaçamaz. Ne kadar o URF'ta Z olursa olsun ben de URF'ta Kayn'im beyler. Baksanıza kat ettim mesafeyi. E ile birlikte. Bakın şimdi hemen bota gidiyoruz. Bota gideceğim. Nunu'ya bir koyacağım. Tır çarpmışa, tır çarpmışa çevireceğim adamı. Şuradan yetişebilir miyim? Yetiştim. Aha. Yok. Şey attı. Ne onun adı? Aha. Oğlum. O tek yedi lan adam. Beklemiyordum tek yiyeceğini. Vallahi beklemiyordum. Oha Kayn diyor ben. Bence de oha. Adam tek yedi <laughs> W Q'ma. Neyse. Şuraya bakalım kim var kim yok. Aha Zed'i gördüm. Hemencecik beyler. Her hiç durmak yok bakın. Base atmak bile yok bana şu anda. Yasak, haram. Base atmak yasak. Şuradan gidelim. Onlar canı azaltır zaten. Bunları alalım. Bakalım. Güzel. Orada birkaç kill görüyorum ben. Kanka sen şunu atsam değmedi. Bir daha atsam gene değmedi. Şuraya gideceğim o zaman. Hop öldün. Bana niye ölmedin ama, ayıptır ya. Neyse. Buradan can yenileye yenileye gidiyorum. E basa basa gidiyorum. Çünkü can lazım. Böyle geçelim. Geçerken bire de uğrayayım. Hop oraya giremedik. Neyse. Sıkıntı yok. Ben niye o kadar çok vurdum ona diyeceğim de on altı kara hasatımız var beyler. Dakika sekiz. İki katı yapıyoruz kara hasatı. Çok güzel bence. Yani bence ilerleme gayet güzel. Şöyle kaçalım. Aha. Avımızı bulduk. Bakın.
Hadi adam killimi çaldı ya. Neyse sıkıntı yok. Ejderi alalım. Kanka şunu hızlıca aldı. O adam bana gelecek çünkü biliyorum ultisini bana kullanacak. Ben ona W attım bir tane. Şuradan canımı regenleyeceğim. Hemen devam ki. Hiç durmak yok. Red'im de var üstünde. Yine can yenileyeceğim red sayesinde yani. Kanka gel bakayım buraya. Hop. Şuradan bir E çektim. Kanka oradan gelirsem görecek beni bakın. Şuradan gideceğim o yüzden. Çık. Aa kimse yok lan. Niye kimse yok? Neyse. Bana gelecek mi o? Gelecek. Bakın. Aa lan. İyi misin oğlum sen? Şöyle çıkayım direkt. Aha lan oğlum E yokmuş ya. Niye söylemiyorsunuz beyler E'nin olmadığını? Bu maç çok kısa sürdü. dokuz dakika sürdü ya. Bilmiyorum. Editte göreceğiz. Eğer ki editte çok azsa süresi. Hop oraya free kill'e bir gideyim. Zınk. Eğer ki editte süresi çok azsa bir maç daha yaparım. Olmazsa olmaz yani. Hatta diğer avımı da buldum. Hadi. Adam mala çevirdi bizi. Hadi oğlum ya. İlk double attı mı adam? Güzel double attı. Asistini de aldım. Şunu aldım. Bakın mesela şey olsaydı demin bende tahsiller olsaydı, base atmış olsaydım. Yani ee, nasıl söyleyeyim? Açgözlülük yapmamış olsaydım şu anda iki kill de bende, ba- bana yazılıydı, adama değil. Şimdi Serylda alacağım. Niye? yüzde otuz zırh delme var. Deşme değil bakın. Zırh del deşme farklı, zırh delme farklı. Zırh deşme adamın ee, nasıl söyleyeyim? Taban zırhına vuruyor. Yani mesela benim taban zırhım seksen yedi. seksen yedi zırhının yüzde atıyorum yirmi sekizini yoksa yo yirmi sekiz zırhını yok sayıyorum ben bunu alarak, alırken. Ama zırh delme alırken işte ekstra zırhı kaç atıyorum? iki yüz. Tamam mı? iki yüzün atıyorum yirmisi. yüzde yirmisi. Öldün kanka sen. Zınk, sen de öldün. Ee, iki yüzün yüzde yirmisi kaç atıyorum? yüz mü? yüz zırhını e, şey yapıyorum. Neydi onun adı? Yok sayıyorum. Bu arada çok vuruyoruz. Gerçekten demin gördünüz. Adama tek W yarı can attı. Bak aha. Avımı buldum beyler. Kaçarı yok. Kaçaman kurtulaman. Hadi kaçarmış beyler. Adam fake attı ya. Şuradan girelim hemen. Flash oraya atmasaydı iyiydi. Ben hesaplamıştım ama yapacak bir şey yok. Zeki çıktı.
Şuraya bir Q, W atalım geçerken. X P'sini X P'sini alalım oradan. Hızlıca bakıyoruz. Top side'da ben bir kill görmüştüm demin. Vayne gibi bir ee, antrikot görmüştüm orada. Bakalım var mı? Yok. Hemen geri, hemen geri, hemen geri. Bir de gidiyoruz. Hiç şey yok. O, aha. Kanka şeyin bozuldu mu senin bilmiyorum. Şöyle gidelim. Çık. Ultimi atarım. Kanka şunu şöyle atsam. Onu çaldım, çok güzel. Zınk etti. Yo, etmedi. Kanka sen bana şeysin ya. Benim üstüme nasıl desem. E bu sefer sıçtın. Hadi. Aa, bana kaldı, güzel. Şunları hızlıca alalım. Almamam gerekiyor benim normalde. Çünkü e, maç hızlı bitsin istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ayakkabıyı öyle veriyor bana. Şöyle bakalım bakalım kim var burada hızlıca. Bu arada maçı bitirmemeye çalışıyorum ona göre. Hadi ulti attırmadılar. Slow yedim ya, Q'm hızlı gitmedi. Neyse şunları alalım. Hemen doğunca görüşürüz arkadaşlar. Doğunca görüşürüz. Evet gençler, doğduk. Deminki intikamı almaya geldim şimdi. Burada hem Nunu hem şey de var. Bakın iyi izleyin. Ama kanka sen niye benim klimi çalıyorsun ya? Kılımı demedim inşallah ben orada rezil olurum dediysem. Bazen dilim sürçebiliyor, hızlı konuşuyorum. Ee, falan filan. Heyecana kaptırıyorum oyunu, heyecanına kendimi kaptırıyorum. Böyle red'i aldım. Red'i niye aldım? Aha. Hop W. Aa, ölmedi lan. Şimdi öldü. W tutmadı demin. Ne atmıştım halbuki ama tutmadı. Ne bileyim. Ben geçerken farmları da alıyorum. Farmlar önemli. Farm almazsanız olmaz. Bakalım burada kimse var mı? Yok. Base atalım. Atarsa artık. Heh. Base atalım. Serilda'yı alalım. Kızıl Ionia değil de başka yok mu? Gerekirse Ionia'ya satarız. Atikliği alırız. Şunu sattım. Şey, aldım. Şunu sattım. Güzel. Ee, Atikliğin şunu alalım hızlıca arkadaşlar. Ekstra hareket hızı kazandırsın bize. Şimdi ise ne alacağız bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Kanka hoş geldin. Uf. Beyler o hasar neydi ya? Biliyordum oraya geçeceğini de. Yapacak bir şey yok. E yakaladım. Kanka yakaladım. Ultideyken senin ulti, yani ben senin içindeyken senin ultide olman hiçbir şey değiştirmiyor kankam. Yani değiştiriyor sanıyorsan. Bakın şimdi. Çık. E kanka. Beni kesebileceğine inandın mı gerçekten? Yediğin hasarı gördükten sonra bence bırakmışsın. Ben olsam bırakırdım. Slow, aa, stun atsaydı peşleyecektim bu arada.
Adam ça- onu çaldı lan benden, helal olsun. Şunu atsam yok. İki tane e, free kulate yedim. Neyse. Hazır red'im var üstünde, yenilerim, bir şey olmaz. Bakalım kim geliyor, nereye geliyor. Kankalar hadi ya, hızlı oynayın, hızlı ya. Şöyle aha buldum. Avımı buldum. Öldü bu arada. Aa ölmemiş. Ee, neyse şeyde görüşürüz. Doğunca görüşürüz. elli saniye verdi çünkü. Evet gençler geldik. Şöyle şık şık. Gördüğünüz gibi yarı canlı tek. Şimdi bot lane'e kim var? Vayne var. iki level diff var mı? Var. Demek ki neymiş? Vayne benim avım beyler. E kanka. Exhaust'un bitmesini bekleyeceğim çıkmak için. Çünkü hasarımı yüzde otuz beşti sanırsam. Bakalım. Yo, yüzde kırk yavaşlatma, yüzde otuz beş hasar azaltması veriyor. Ee, basılan kişiye. Basan kişi, basılan kişiye ne garip bir e, şey oldu lan bu. Dur. Tık yapayım. Tamam, çok güzel. Ben hasarı yeter sandım da yetmedi. Hop burada bakalım ikili var. Güzel. otuz üç kara hasatımız var bu arada. Dakikayı ikiye katlamışız hemen hemen. otuz beş olması gerekiyordu diye e, hesapladım, yanlış hesaplamadıysam. Hop bay bay. Patates. Hemen base atıp aa, base atıp gelelim. Aa bize geliyorlar. Nasıl yapacağız? Şunu alalım hızlıca. Kankam şöyle hoş geldin. Zınk ettireyim. Bir tane aa dur. Kanka bana hasar vurdurtuyorum be. Neyse tamam, aldık onları da. Sıkıntı yok. Onların yakına o kadar girmemem gerekiyor. Base atalım. Gecenin kıyısı şu anda. Çünkü stun batan yiyoruz malum. Onları engellemek için gecenin kıyısı lazım. Hemen aldım. Gerçi yılan dışı da alabilirdim de kalkan alan çok fazla kişi yok burada. O yüzden devam ki bakın şuradan. Şimdi e, gölge halimle bakalım V S atacağız. Kim alacak? Şöyle. Yani belli arkadaşlar. Belli yani. Bir K canım var daha. Zorlanmadan alıyor. Hele bir de bunun Rust versiyonunu düşünün. Rust nasıl alır? Bu bile bir K can kalıp da alıyorsa Rust yok eder arkadaşlar. Darma duman eder. Şöyle. Şunun redine gideceğim hızlıca ama bitirmeyin beyler. Zevki çıksın. Şunun redine gideceğim. Çünkü lazım. Neden lazım sizce? Evet. Can yenilemesi. Ölmedi. Hop. W, Red'e W kaçıran ilk Kayn ben olabilirim beyler.
Öldün kanka. Aa, ölmedi lan. Tamam, sıkıntı yok, öldü. Ya ben sandım üstüme doğru gelir, keseceğini düşünür. Ölür de. Ölmedi. Bana kalmadı bu arada. Nasıl kalmadı hayret ettim. Şuraya bir W atalım. Şu anda full build'iz. Dakika daha yirmi. Bu arada gayet güzel bir video oldu. Direkt YouTube'a gelir. Ee, maç da burada bitecek sanırsam. Şöyle bakın. Aa, adam support hali nerede o? Support haliyle beyin kesiyor lan. Şunu atsam tutmadı. Hoş geldin kanka. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şuna bir W atsam aslında kara satın alsam hiç sıkıntı olmazdı ama sıkıntı yok. Ben E ile gireyim. Bir W at çık. Güzel. Adam Urf'ta tank kasıyor ya. Ne bileyim, A P kas, full can şey ver. Tank kasıyor manyak ya. Kanka bana yetişemezsiniz diyeceğim de. Şöyle vurayım. Kanka git başımdan ya. Sen tanksın sen. Alırım da yani canımın full olması lazım alabilmem için. Öbür türlü alabilecek bir kapasitem yok yani benim. Bay bay. Kanka peşimden gelme. Bak peşimden gelme. Aa, aferin, akıllı çıktı. Akıllı bıdık seni. Flash'ımı tahmin etti diyeceğim de çok erken atmış da olabilirim ben kendim. Hop, akıllı bıdık, öldün. Sen ciddi misin ya? Bakın arkadaşlar ne kadar azaltıyor hasarımı, gördünüz değil mi? Ananı satayım. Şeyi sattım yanlışlıkla. Neyse şuradan alalım, yapacak bir şey yok. Nerede o? Şuradan. Şunu geri satalım. Bakalım burada ne alabiliriz? Aksiyon akımı. Artık fanteziye kaçtım yani. Bakalım. Arkadaşlar bu video burada biter. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra hemen hemen gün gün ya iki günde bir ya üç günde bir videolar gelmeye devam edecek. Artık bitirin hadi, konuşmam bitti çünkü. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.